Gel gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Aynen öyle oğlum. Siz gayrım öldünüz. Anında şurada. Üf. Mükemmeliz. Hepinize merhaba kardeşlerim. Ben Btraenn Kill It With Fire'da. Artık ikinci haritamıza geçebiliriz abi. Play bebeğim. Sal beni. Lanet olası örümceklerin içinden geçmek istiyorum artık. Bismillah deyip anında. Ağzını yırttım. Fenayım. Resmen fenayım var ya, tek attım hayvana resmen. Şırap dedi gitti hayvan. Şırap. Nice bebeğim. Aynen böyle lan. Oğlum siz ne biçim bir hayvansınız lan? Ha? Karaktersiz. Aa bak bir tane daha vurasım geldi. Valla. Üf, tamam. Şu an rahatım. Şu an gevşemiş durumdayım. Tamamen. Sen bir git şöyle. Sen temiz. Sen de git. Neredesiniz lan? Ha? Gösterin bana yüzünüzü. Gor. Bu beni sokar. Üf. Vallahi yeminle tüylerim tiken tiken oldu. Gerçekten sanki gerçekten bulmuş gibi oldum hayvanı. Her yerden sesiniz geliyor. Nerede lan bu hayvanlar? Ha. Anda burada işte. Üf. Rahatlıyorum. Eminim siz de rahatlıyorsunuz oradan arkadaşlar. Yeri patlattım da. Öldürmek belki kötü bir şey. Hele şu bulunmuş olduğumuz Ramazan ayında daha da kötü bir şey olabilir. Ama hiç önemli değil. Mecburuz çünkü. Biz bundan ekmek yiyoruz. Ekmek tekneyiz bu bizim. Neredesiniz lan? Karaktersizler. Şuradan 5 tane örümcek buldum valla tam şu. Elbiselerin arasında var mı? Yok. Nice. 4 tane vurduysam burayı açar. Üh baba. Bir tane firarımız var şu an. Aynen öyle. Aynen öyle bebeğim. Artık bizimle değilsin. Nice. Kapan bakayım. Sen de bir kapan. Sırayla. Hepsine korku salıyoruz. Aa. Nereye gitti lan? Gel buraya gel. Baba bak. Ejderha örümceği bu. En tehlikeli. Her zaman öyle olmuştur bunlar. Her zaman tehlikeli. Bakın. Şuradaki o oyuncağı bile hareket ettiriyor. Artık yeni haritaya geçebiliriz. Şu kapıyı kapatmak istemiyorum. Gel lan buraya. Git. Aynen böyle. Aynen böyle. Kesinlikle bunun arkasında bir yerlerde vardır. Geç. Sen şöyle bir git. Sen gel. Arkamda bir yerden cırtıları geliyor. Bir tane gizli obje. Find battery. Battery bulunmuş durumda. Anında böyle. Bakın çalışıyor artık. Üf, pili bitiyor. Ben bunu tövbe kullanmam. Ah, nasıl da gördüm ha? İçgüdülerim sayesinde her şey güçlü. Bunlar daha güçlü abi. Şu kırmızıların da kesin bir özelliği vardır ha.
Üf. Headshot diye ben bunu derim. Yeminle headshot diye ben bunu derim. Bebeğim sen git. Sen çok tehlikelisin. Hele benim elimde daha bir tehlikelisin. Ha, açılıyor. Var mısınız lan burada? Karakteristler. Anda topu. Bunlar beni sokar. Ha, kaçtığı yere bak. Cibilliyetsin kaçtığı yere bak ya. Oğlum çiçek hep senin yüzünden lan. Geç şurada dur. Gözüme engel olma. Ha, bir tane gizli görev. Yo. Bununla ben kapıla... Aha. Vallahi kapıda açabiliyoruz. Aynen öyle. Ben de bundan bahsediyorum. Tam dediğim gibi. Yatağın üstünde olabilir. Bu örümcekler her yere girer. Her an her yerde olabilir. Çok dikkatli ve temkinli hareket etmem gerekiyor. Şimdi yok. Temiz. Yok. Temiz. Televizyon. Sen şuradan bir git. Aha. Televizyonun durduğu yer hiç iyi değil. Tamam. Televizyon bana engel olmasın yeter. Ayağıma bağ olmasın yeter abi. Sırayla ben işlerimi hallederim. Hiç önemli değil. Aa, bir tane daha gizli görev. Shattered Memories. Shattered'ın günlüğü. Ha, hatıraları, anıları. Şu kapıyı da açalım. Biz gelene kadar açıla dursun. Bütün kapılara sırayla giriyoruz. Anda buraya bir tane kesin örümcek kaçmış. Silah. Bebeğim neredesiniz lan? Gösterin bana yüzünüzü. İlk örümceğimi. Kim gıcırdadı? Ha? Hangi karaktersin? Anında gördüm sanırsam bir örümcek. Anında şurada. Üf! Mükemmeliz. Vallahi mükemmeliz. Ha. Gelin lan buraya, başka kim var ha? Neredesiniz lan? Cibilli ister gösterin kendinizi bana. Buraya bir tane örümcek kaçtı, beni kandıramazsınız. Sen bir git şuradan. Buraya kesinlikle bir tane örümcek kaçtı. Sen de git. Siz de alabilirsiniz. Şurada. Hazır mısınız? Aynen böyle. Aynen böyle. Burada da bir tane kesin vardır diyecektim ama burada yok. Vardır vardır. Örümceğin olmadığı yer olmaz. Her yer örümcek dolu buraya, bu evde. Her yer tehlikeli. Bir de biz elimize almadığımız sürece bazı yerden çıkmıyor karakteristler ha. O derece bir sinsiler. Üf üf. Hayır hayır. Aynen böyle. Aynen böyle. Neredesin lan? Sen şuraya bir yere kaçtın. Beni kandıramazsın. Vallahi bir tanesini kaçırdık abi. Elimizden kaçırdık. Allah bilir nereye gitmiştir. Bunu da ateşini bitirmek istemiyorum ama bunun ateşi bana çok lazım olacak. Bak bir yerden kapı sesi geldi. He, malzemeler patlıyor. Hiç önemli değil, patlayabilir. Şu kapıyı da açalım. Aha. Orada bir örümcek mi var? Öldürmüşüm zaten. Rahmetli bir örümcek var. Eskiden örümcekmiş. An itibariyle görevini yerine getiremiyor. Anında böyle.
Lan oğlum neredesin sen lan? Senin sesin geliyor ama kendin yok. Adamın sesi geliyor, kendisi yok. Bunun içinde bir yerde olabilir mi? Hayır. Şuraya bir bakayım. Aa, burada da yok. Bunlar profesyonel örümcek. Orada yok. Burada da yok. Kapının arkasında da yok. Dolaplar açılmıyor. Şunun arkasına bir bakmak istiyorum. Çünkü az önce şuradan çıktı. Tam şu diş fırçalama malzemesinin. Ağız dezenfektanın arkasından çıktı. Burayı yakalım. Burada da yok. Tamam. Sanırsam buradaki görevimiz başarıyla yerine getirmiş bulunmaktayız. Şimdiki yeni açılan kapımıza gidebiliriz. Aa, 10 tane. 10'da da bura açılıyormuş. Hadi be sen de açıla dur da ben şu odayı bir temizleyeyim. Şşş. Gençler sakin olun. Her şey kontrolüm altında. Anında burada. Bir tane mermi buldum. Neredesin lan? Cibilis çık ortaya. Üf üf. Örümcek. Anda böyle. Hadi sana geçmiş olsun. Sen orada bir kuru. Yan gitsin orada. Nerede o? Anda orada yanıyor. Tamam. Birazcık bence ateş edebilemeyiz. Ateş edemeyiz. Ateş edebiliriz abi. Ateş etmek en mantıklı hareket olur. Aa, şarj bu şey buldum. Bu ne lan? Bebeğim geçmiş olsun. Karşında çok tehlikeli bir düşman var. Haberin yok. Dedektifim lan ben. 5 yıl bunun için okudum. Örümcek dedektif olabilmek için. Burada var mı? Sen şuraya gidebilirsin. Burada var mı? Anında burada da yok. Gençler sırayla hepinize sıra gelecek. Neredesiniz lan? İçine girmedin değil mi? Örümcek. Hayır hayır. Hayır lan hayır. Goddammit ya. Anında böyle. Anında böyle. Yanacağım bebeğim, yanacağım. Hepiniz yanacaksınız. Arkadaşlar bu arada sakın hayvanları yakmayın. Çok kötü, büyük günah. Allah esirge, vallahi yanarsınız. Öbür tarafta yanarsınız cayır cayır. Burada var mı? Anında burada da yok. Geç lan, sende de yok. Kesinlikle buralarda bir yerlerde bu hayvanlar. Üh, bismillahirrahmanirrahim. Tüyler var ya tiken tiken, bir an dedim vallahi bu evde köpek möpek var. Kapanın kapı. Korktum. Şu gizli kapı, şu gizli dolapmış. Bir ton gizli malzeme bulduk. Hepsini alırım, hepsini. Hiçbirini kaçırmam abi. Sen şuraya bir git. Bunlar upgrade malzemesi mi? Aynen. Pompalı mermisi de bulduk. 40 spider öldür 60 saniyede. Bunu açabilmek için biraz daha vaktimiz var abi. Bunları açıp. Burası eski örümcek dedektiflerinden birinin evi. Kesinlikle. Bak burada örümcek yok. Burada da yok. Anında buradasın bebeğim. Gördüm seni.
Anında şunun arkasında. Aynen öyle. Benden saklanabileceğini mi zannettin lan? Çakal. Bende kimse saklanamaz. Hiç kimse hem de. Şuraya bakalım. Aa, burada örümcekler temizlenmiş bulunmakta arkadaşlar. Haydin geçmiş olsun. Artık burada rahat rahat oturabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı gelmez gayrın başınıza. Anam, orada tehlikeli bir yaratık var gibi. Kill spider with one shotgun. İki tane örümceği shotgun mermisiyle öldür. Tamam. Find battery. Bir tane daha batarya bulmamız gerekiyor. Abi şu ne? Arkadaşlar. Bunu sizin için şarukenini öldüreyim mi ha? Ne diyorsunuz? Aa, ölmedi. Demek ki pompa aldı. Aa, ölmüş zaten. Tembu. Kademit. Kaçamazsın. Oğlum nereye kaçıyorsun? Allah seni var ya. Anda temizledim, odaya kaçtı ya. Oğlum burayı temizlemişti lan. Vallahi ben burayı temizlemiştim. Şimdi gel lan buraya. Karaktersiz. Oğlum benim dedektifim lan. Her bir malzemem var. Anda oradasın. Nice bebeğim. With one shotgun bullet. Ha, iki tane örümceği tek mermiyle öldür diyor bana. Bu birazcık zorlayabilir abi bizi. Buralar full spider. Nasıl bir yer lan bu? Gamer odası. Neredesin lan? Karaktersiz örümcek. Bilgisayarın içine girme oğlum, yanarsın yanarsın. Elektrik çarpar. Vallahi elektrik falan çarpar. Kendine gelemezsin bir ay. Haberin olsun. Burada da yok. Şimdi tek önemli olan şu kapıdan çıkarmamam abi. Sen şurada bir bekle. Aynen orada. Tam orada bekle. Burada da yok. Hayret. Örümcekler şekil değiştiriyor. Hiç alışık olmadım örümcek tipine. Ah! Mermi yok. Üf. Alayı fıldır fıldır kaçtı. Alayı kaçtı. Buralarda bir yerlerde baş... Sen öl. Sen öl bebeğim. Her yerde fıldır fıldır gezedi o. Geçmiş olsun bebeğim. Hiçbirinizin şansı yok. Ben bu iş için yıllarımı verdim. Bu ne? Aa. Ye mama. Gel gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Aynen öyle oğlum. Siz gayrım öldünüz. Sizin zamanınız geçti bebeğim.
Burada yok. Burası temiz. Şimdi şurayı ben bir yoklamak istiyorum. Burada bir yerlerde var mı? Burada örümcek yok abi. Ama ben yine de dökeceğim burayı. Niye? Evi dağıtmak hoşuma gidiyor çünkü. Aynen öyle. Sen de şöyle git. Sen de. Sen de git. Her yer temiz. Bu ne lan? Kim işte lan bunu? Ayıcık. Bana doğruları söylüyor. Ortalıkta hiç örümcek gördün mü? Sanırsam bütün örümcekleri biz bitirmiş olabiliriz abi. Piyasada örümcek kalmadı. Örümceklerin kökünü kuruttuk resmen. Ha, burada da yok. Nice. Burada da başka örümcek yok. Ve son bir odamız kaldı. Hayır, son bir oda kalmadı. Ha, lanet olsun bebeğim, artık bu evde çıkıyoruz. Bu evdeki bütün işimizi halletmiş durumdayız. Açabiliyor mu? Hala aç. Ha, açtım. Nice. İlk defa gizli sandığı açtık abi. Öbüründe çekmeceyi açamamıştık, içimde kalmıştı. Ya bebeğim. Hazine. Hepsi benim. 3C4. New equipment. Kaç kaç kaç. Patla. Şarken mi atmam gerekiyor sana? Ben yanındayken falan patlar var ya. Sen gel bebeğim gel. Bu örümcek gördüğümü patlıyor büyük bir ihtimal arkadaşlar. Bizim bunu ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? Bakın. Nerede benim dinamit? Abi dinamit yok. Goddammit, dinamiti ben kaybettim. Ha, kaybetmedim. Anda dinamit burada. Tamam. Bunu şuraya kapıya atacağız abi. Biz burada temizlik yapıyoruz ya. O örümcek kaçarken fire in the bomb. Huzurunu rahmete kavuşturacağız hayvanı. Ne işe yarıyor bu? Sen şurada bir dur. Ben seni açmasını bilirim. Açıl lan. Konuş. Konuşacaksın. Dün akşam neredeydin? Bana doğruları söyle. Allah Allah, açılmıyor. Bunu acaba bir yere mi koyacağız? Mesela buraya şey olarak takabiliriz bunu. Gir lan. Girmiyor. Şu parayı alayım da yanıma. Her zaman lazım olur para. Fire in the bomb bebeğim, lanet olsun. Bu vakitten sonra ben burada 5 dakika bile durmam. Anda öyle. Yeminle 5 dakika bile durmam. Fire in the bomb. Haydi geçmiş olsun. Aynen böyle yeni odalar. 17 dakika 25 saniyede de burayı bitirmişiz abi. 24 tane spider öldürmüşüz. 3 tane gizli ekipman hepsini bulmuşuz. Toplanması gereken 5 tane ekipmandan 4'ünü toplamışız. 7 bataryanın 5'ini bulmuşuz. Ve başarılı bir şekilde bu görevi tamamlamışız. Evet arkadaşlar, burada yavaştan bölümümüzü sonlandırabilirim. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımda değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşçakalın. Bay bay.